Hemen geçmiş haberi. Bu dut ağacını fide olarak 6 sene kadar önce Antalya'dan getirdim. İlk zamanlar öyle 4-5 tane küçüklüğünden 4-5 tane 10 tane bir dut veriyordu. Fakat bu sene ne olduysa bayağı bir miktarda dut vermeye başladı. Bir de insanların, yoldan geçen insanların dikkatini çekmeye başladı. Yani ufacık bir ağaçtan bu kadar çok dut olması hayret verici bir şey olay oldu. Millet başında duruyordu, yemek istiyordu ama etrafta kimseyi göremeyince kimse de kopartıp almıyordu. Öyle olunca dut oldu artık, iyice olgunlaştı, yerlere dökülmeye başladı. Ziyan olmasın olsun istemedik. Apartmandakiler zaten yiyor. Yoldan geçenin de canı çekerse alsın diye üstüne isteyen yiyebilir, helal olsun diye bir yazı yazdık. Bu sayede insanlar, gelen gidenler tek tek yemeye başladı. Hatta bazısı bir keresinde bir kişi geldi, bir miktar 20-30 tane kadar topladı, çocuklarına getirdi.
Yani insanlar yazı sayesinde tereddüt etmeden alabiliyorlar.
Tabii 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 şey etmiyor. Helal hoş olsun. Kendim de toplayabilirdim ama ben kendim topladım zaten bir miktar. Bize yetti. Apartmandakiler de toplayıp yiyorlar zaten. Gelen gidenin canı çekti yer. Göz hakkı. Alsın yesin. Helali hoş olsun. Aslında daha bol yapar.